Ay yıldızlı bayrağım her an göklerde, Gazi Mustafa Kemal hep gönüllerde. 1922'de tüm dünyaya örnek oldu zafer 30 Ağustos. 30 Ağustos vurgulardır. Ordular ilk hedefi Ağustos. 30 Ağustos vurgulardır. Ordular ilk hedefi Akdeniz ordular.
Hoş gelişe yola Mustafa Kemal Paşa.
Kurban olan yürüdüğün yollara.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Saçların mavi gözlüm nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saç.
Parçalanmaz bir bütün demişti bu vatan. Bayraklar bize armağan.
Deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Sevdalıları, yurt sevdalıları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli dostlar, 19 Mayıs 1919'da Samsun'da başlayan kurtuluş mücadelemiz 30 Ağustos 1922'de sonlandı ve bu zafer bütün dünyadaki mazlum milletlere örnek oldu, umut verdi. Bu zafer altyapısında emekleri olan kuvacılar vardı. Kuvayi Milliye, yani milli kuvvetler anlamına gelir.
O milli kuvvetlerin kurtuluş mücadelesindeki önemi büyüktür. Nazım çok güzel anlatıyordu. Dağlarda tek tek ışıklar yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve duruyordu mavzerinin başında. Üç adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına, eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacaklarından yayılarak ve karanlıktan akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı. Evet sevgili dostlar, bu memleket çok kolay kurulmadı. Büyük badireler atlattı. Çok büyük mücadeleler verildi. Kanlar döküldü. Ecdatlarımız bu topraklara kanlarıyla suladı. İYİ Parti İlçe Başkanıma sözü veriyorum.
Öncelikle böyle bir coşkuyu bize yaşattığınız için hepinize teşekkür ederim. 30 Ağustos gerçekten bize unutturulmaya çalışsa da biz unutmayacağız. Milli değerlerimizi ne kadar yok saymaya çalışanların inadına biz milli değerlerimizi hep ön plana çıkaracağız. 30 Ağustos Zafer Bayramı hepimize kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.